Arkadaşlar merhaba. yirmi yedi Mart Pazartesi günü Amerika Philadelphia yarış programıyla karşınızdayım. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. dokuz koşulu programın ilki on dokuz kırkta başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağında e, dört yaşlı, dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin sekiz yüz metrede koşacak. Tüm yarışlar kum pistte. Birinci koşuda beş at değerlendirmemi aldım. İlk olarak üç numaralı e, Mouridi, sonra dört numaralı Kitten Street, bir numaralı The Method, altı numaralı Vites ve beş numaralı Open Legs. Benim sırasıyla şans verdiğim atlar. Birinci koşudaki sıralamam üç, dört, bir, altı, beş. İkinci koşu altılı ganyanında ikinci ayağı bin üç yüz metre mesafeli şartlı koşu. Burada da beş at e, şablonuma yazdım. Bunların ilki son yarışını tekrarlarsa sekiz numaralı Sailor Again favorim. Sonra dört numaralı Weekend in Court, üç numaralı One Slick Start, iki numaralı Drenas Bullet ve bir numaralı <clears throat> Vikram sırasıyla şans verdiğim atlar ikinci koşuda sekiz, dört, üç, iki, bir. Üçüncü koşu ile yedili plase başlayacak. bin üç yüz metre mesafeli dişilere ait şartlı koşu. altı kısrak yarışa kayıtlı. Burada dört kısrağı şablonuma yazdım ama bir numarayı, bir numaralı In My Opinion'ı rakiplerinden bir yarım boy önde tuttuğumu söyleyebilirim. Tek de yazılarak bir kurgu yapabilirsiniz. Şablonuma yazdığım atlar bir numaralı In My Opinion önde, sonra iki numaralı Lacy Nation, üç numaralı One This Her Motion ve altı numaralı Valiant Majesty. Şablonuma yazdığım kısraklar bir, iki, üç ve altı. Dördüncü koşu ile de ikinci altılı ganyan başlayacak. bin altı yüz metre mesafeli dişilerin koşacağı şartlı koşu. Burada üç kısrak değerlendirmemi aldım. İlki dört numaralı Emerald e, Jeremy Laprida ile favorim. Rakiplerinden yine yarım boy önde tuttuğum, tuttuğumu söyleyebilirim. Rakipleri e, yine uzun bir aradır koşmayan beş numaralı e, S T Martin Gör ve yedi numaralı Irie Empress e, dördün rakipleri olacağını düşünüyorum. dört, beş, yedi dördüncü koşudaki şanslı gördüğüm atlar. Beşinci koşu bin dört yüz metre mesafeli satış koşusu. dokuz atı izleyeceğiz burada. Üçünü eşit şanslı olarak görüyorum. altı numaralı One More Score önceliğim. Sonra beş numaralı Maxi Moment ve dört numaralı Cold Walker benim şanslı gördüğüm atlar. beşinci koşudaki sıralamam altı, beş, dört.
Altıncı koşuya geldiğimizde birinci altılı ganyanda son ayağı bin altı yüz metre mesafeli şartlı koşu, sekiz tayı izleyeceğiz. Günün büyük favorilerinden biri dört numaralı Didinger var burada. Ben de şablonuma tek bıraktım dört numara. Yani koştuğu koşulara, derecelerine baktığımızda ki bedel olarak baktığımızda da Bold Run'ın yüksek bedelli taylarından biri. E, tek dezavantaj tabii yüz kırk üç gündür koşmuyor olması. Hazırlıkları da oldukça iyi. E, dereceli galopları var. Frank Pennington'la kazanacağını düşünüyorum ben de dört numara için e, tek diyorum. Tabii daha cazip bir e, kurgu e, yapmak için e, buradaki dördün yanına e, özellikle ilk numarayı eğer e, tek atmayacaksınız, ilk olarak iki numarayı yazmanızı öneririm. bir, iki, üç, dört burada benim çıkardığım atlar. E, yani bu şekilde e, yazıp üçüncü koşuda dediğim gibi bir numarayı tek bırakabilirsiniz. Bu daha da bir cazip e, kupon oluşturmuş oluruz arkadaşlar. Tabii ki tercih sizin. altıncı koşudan sonra yedinci koşuya geldiğimizde bin üç yüz metre mesafeli dişilere ait maiden koşu, on safkan birincilik mücadelesi verecek burada. beşini değerlendirmemi aldım. İlk olarak iki numaralı Into Mischief temsilcisi Amusing Mischief önceliğim. Sonra sekiz numaralı e, Winged Foot ilk kez koşacak olmasına rağmen e, Geminis antrenörlüğü Curlin temsilcisi sekiz numara ikinci tercihime yazdım. on numaralı Beyond Best'siz olmaz kesinlikle. E, dört yüz bin dolarlık Repole ekürüsünün safkanı şu ana kadar beklentilerin altında koştu. Uzun bir süredir de koşmuyor ama çok iyi bir e, ekürünün atı. Orijini de çok iyi. Curlin e, A P Indy kısrak babası. Yani muhakkak yazalım derim. E, eğer tek atmayacaksınız herhangi bir atı. Sonra yedi numaralı e, Marvelous e, Moon Dance ve dört numaralı Three Pity e, yine şablonuma yazdığım e, atlar yedinci koşuda iki, sekiz, on, yedi ve dört şanslı gördüğüm atlar oldu arkadaşlar. sekizinci koşuya geldiğimizde bin iki yüz metre mesafeli dişilere ait şartlı koşuda yine günün büyük favorilerinden biri var. üç numaralı Pick of Chick. E, son iki yarışını kazandı. Çok formda ama son iki yarışında aynı mesafede, yani bu pist ve mesafede koştu. Yani bir önceki kazandığını bir on ikinin içinde kazanırken son yarışını bir on beşlerde kazandı. E, tabii kazanması e, yani bugün içinde kazanabilir. E, bilmiyorum. Tek yazabilirsiniz tabii ki de. E, ben bugün için sürpriz olacağını düşünüyorum. Favorim üç numaralı Pick of Chick olsa da yedi numaralı Pontifani, sekiz numaralı e, It's Moon Maiden, dokuz numaralı Akemi ve bir numaralı Snow Forest'ı da ben şablonuma yazdım. üç, yedi, sekiz, dokuz ve bir.
Son koşu yirmi üç on altıda başlıyor Philadelphia'da. bin üç yüz metre mesafeli şartlı koşu. Burada da dört at değerlendirmemi aldım. Yine yüksek bir A G F ile koşacak Frank Pennington idaresindeki beş numaralı Beren. Son yarışında dört numaranın gerisinde üçüncü bitirdi. Bir önceki yarışında da gerçi beş numara kazandığı yarışta dört numara ikinci olmuştu. E, Jimmy Rodriguez'de de çok iyi bir uyumları var dört numaranın. Dolayısıyla ben dört numaralı Yudil E A Wu, beş numaralı Beren, altı numaralı Hopeful Teacher ve yedi numaralı Practical e, Coach şablonuma yazdığım atlar dört, beş, altı ve yedi oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.